Merhabalar. Melis Yemek'le yine buradayız. Bugün değişik bir kurabiye yapacağız. Cevizimiz vardı. Ayıkladık. Küçük parçalara ayırdık ve kavurduk. Unumuzu da kavurduk. Şimdi soğuması için karıştırıyoruz. Elimizde bir de tereyağı gurme var. Erimiş bir şekilde. Bunu da sonra ilave edeceğiz. İkisini iyice karıştırmazsak malzemeler içinde erir. Değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Evet.
Başka ne koyuyoruz içine?
İçine yağ, şeker,
Pudra şekeri,
pudra şekeri, kabartma tozu, yumurta akı malzemelerimizi koyacağız.
bir yumurta akı.
Ama tadı çok lezzetli olacak. Şimdi bir bakacağım önce soğumuş mu diye. Biraz daha soğumuş. Öncekine göre. Bunu bir de bir sır daha vereyim size. Bunu birazcık da dolaba koydum soğuması için. Azıcık karıştırdım. Dolaba koydum azıcık. Ama kısa bir süre. Çok kısa bir süre. Sonra süt içtim. <laughs> Sonra bunu karıştırmaya devam ediyor. İyice soğuyacak.
Neyse şimdi bir mola verelim, malzemeleri katalım, sonra yine devam edelim.
Tamam. Reklam arası.